Boluspor'da geçtiğimiz hafta görev dağılımının ardından Necip Çarıkçı Başkanlığında toplanan transfer komitesi hafta sonunu hızlı geçirdi. Yusuf Şimşek, Feyyaz Uçar, Kemal Özdeş, Metin Diyadin ve son olarak Fuat Çapa ile görüşen Boluspor Transfer Komitesi Fuat Çapa'da karar kıldı. Boluspor, Fuat Çapa ve ekibi için tesislerde imza töreni düzenledi. İmza törenine kulüp başkanı Necip Çarıkçı, yönetim kurulu üyeleri, basın mensupları ve taraftarlar katıldı. İmza töreninde konuşan kulüp başkanı Çarıkçı, Fuat Çapa'nın Boluspor'a kısa, orta ve uzun vadeli planlarında değer ve güç katacağına inandığını söyledi.
Buraya gelmesinde en büyük etken kendisinin bizi tanıması, kendisinin altyapı konusundaki projeleri ve Boluspor'la kısa vade değil, Boluspor'la uzun vade bir çalışma yapması düşüncesi bizi çok mutlu etti. Kendisi bu konuda idealist bir hoca. Boluspor'un kısa vade, orta vade ve uzun vadedeki planlarında bize değer katacak, bize güç katacak ve kendisi bu konuda da çok inandığım için de kendisiyle 2 yıllık bir mukavele yapacağız.
Değil yani daha önceden de takip ettiğimiz için PTT'de çok fazla yani çalışmadığımız için bizim için yeni çok fazla.
Boluspor'un yeni teknik direktörü Fuat Çapa ise bizim amacımız kısa vadede Boluspor'u Süper Lig'e hazırlamak olacak diye konuştu.
Bizim amacımız kısa vadede Boluspor'u Süper Lig'e hazırlamak olacak. Ama bunu hazırlarken takım olarak değil. Çünkü siz takım olarak Süper Lig'e çıktığınız zaman aynı zamanda düşersiniz. Kulüp olarak Süper Lig'e çıktığınız zaman kalıcı olursunuz. Hani bunun çok fazla örnekleri var. Kısa vadede çok büyük başarılar yakalamış ama aynı zamanda da tekrar düşüşler yakaladığı zaman ve şu anda 2B'leri hatta amatör lige kadar düşen kulüplerimiz var. Bunlar doğru örnekler değil. Doğru örnekleri almamız lazım ve aynı zamanda da bizler örnek olmamız lazım. Yani hep birilerinden kopya çekmek değil, bizler birilerine kopya olmamız gerekiyor. Bunu gerçekleştirmek için neler yapabiliriz? Bunları konuştuk ve bunlarda da çalışmamız olacak.
Boluspor Teknik Direktörü Fuat Çapa'nın yardımcılıklarını Ersel Uzgur, Mustafa Gürsel, Bülent Kayıtken ve Levent Zorluer yapacak.